Sattığımız akaryakıtın brüt kar zararını nasıl hesaplattırırız? Vardiya, vardiyadan sayaç raporları, akaryakıt brüt kar zarar raporu üzerinde seçiliyken rapor başlığını bul düğmesine basıyorum. Veyahut da burayı çift tıklarsam da gidebilirim. Önce bul diyelim. Evet. Hangi tarihe ait akaryakıtın brüt kar ve zararını bulacak isem e, o tarihleri girmem gerekiyor. Başlangıç ve bitişini. Eğer bir güne ait bir e, brüt kar ve zarar alacak isem bu şekildeyken ekrana listele diyebilirim. Örneğin on dokuzuna ait alacaksam ekrana listele diyorum.
Lütfen bekleyiniz.
Evet, brüt kar zararımızı çıkarttı. Burada her ürünü brüt kar zarar işlemlerini satır satır bize gösteriyor. Kurşunsuz benzinden bin sekiz yüz kırk dört nokta sıfır bir litre satmışız ayın on dokuzunda. Buna karşılık bin sekiz yüz kırk dört nokta sıfır birin de alış miktarının bize alış fiyatı maliyeti bir litrede bu kadardır. Yani litredeki bize gelen mal oluş maliyeti burada gözüken rakamdır. Satış fiyatının maliyeti de burada gözüken rakamdır. İkisi arasındaki fark alış satış farkını oluşturmaktadır. Yani ben litrede kurşunsuz benzinden örneğin burada gözüken bin sekiz yüz kırk dört nokta sıfır bir litrelik satış yapmışım. Bunu e, burada gözüken rakamla çarptırdığımda eşittir benim e, on dokuzundaki e, karımı göstermektedir. Brüt karımı göstermektedir. Ve bunu aşağıya doğru bütün ürünler için yapmaktadır. Ve aşağıda da bir toplam brüt kar zararın e, rakamını bana göstermektedir. Bir brüt kar zararı almak bundan ibarettir. Biz tabi bir güne ait bir brüt kar zararı aldık. Örneğin e, birinden itibaren brüt kar zararı alırsak nasıl olacak? Menü, akaryakıt kar zarar. Buradaki on dokuzunu bir yapıyorum. Ekrana listele diyorum.
Lütfen bekleyiniz.
Evet, bu sefer de sıfır bir on iki iki bin sekiz ile on dokuz on iki iki bin sekiz arasındaki brüt kar zararı hesapladı, getirdi ve rakamlar ortada. Ve buna benzer şekilde istediğiniz e, tarihleri veyahut da bir yıllığı da verdirebilirsiniz. Örneğin sıfır bir sıfır bir ile bugüne kadarki brüt kar zararımı hesaplamasını istiyorum. Ekrana diyorum.
Lütfen bekleyiniz.
Şu an bir yıllığı hesaplıyor.
Tabii bir yıllık deyince birazcık işlemler uzayacak. Evet, hemen bitirdi. Evet, burada da bu sefer de gördüğünüz gibi işte yıl başından bugüne kadar ne satmışım, ne almışım, gördüğünüz gibi burada hepsini görebiliyorsunuz. Ve aşağıda da toplam rakamı bana gösteriyor. Bir e, brüt kar zararı raporunu almak bu işlemden ibarettir.